Bir Aralık sabahıydı. Dışarı çıkmaya hazırlanıyorum. Kapımı hızlı bir şekilde kapatırken sokağa göz ucumla baktım ve oldukça soğuktu. Annem kapının arkasından bana seslendi. Babanın istediği pastayı almayı unutma. Bu gece eve erken gel. Ne yaparsan yap ama eve erken gel. Pastayı acele edip getirmem gerekiyordu. Çünkü bugün babamın doğum günüydü ve babamın doğum günü bu hafta bütün arkadaşlarımla birlikte takılacağım bir zamandaydı. O yüzden eve erken gelmem gerekiyordu. Atkısını taktı ve tren istasyonuna doğru yürümeye başladı. Eviyle tren istasyonunun mesafesi on dakika yürüme mesafesiydi. Hava her nasıl olursa olsun apartmanının önünden ilerideki işlek caddelere çıkmayı gerektiren büyük bir merdivenden dolayı her zaman oradan çıkması gerekiyordu. Tren yaklaştı ve trene bindi. Trenlerin ne zaman geleceğine dair altıncı bir his geliştirmeyi başarmış gibiydi. Trenlerin ne zaman geldiğini hissedebiliyordu. Artık trene o kadar fazla binmişti ki trenlerin ne zaman gelebileceğini hissedebiliyordu. Trene binmek için mutlu bir şekilde adım attı. Okulda çalışan ısıtıcılar pek fazla işe yaramıyordu. Hava çok soğuktu. Okulun bütçesi daha iyi bir ısıtıcı almak için yeterli değildi. Birkaç hafta önce okulda kopya çekilmişti ve kopya çeken kişi başka bir öğrenciyle gizli bir işbirliği yapıp kopya çekmesine yardım etmişti. Ve bu suçu onun üstüne attılar. Ve aynı hafta içinde okulda bir eşya çalınmıştı. Ve bu suçu da ona yıktılar. Böyle bir şey yapmadığını savunabilecek kadar cesareti yoktu. O aslında masumdu ama kaderi acımasızdı. Böylece testten aldığı notlarını kontrol ediyordu. Ama o aslında çok başarılı bir öğrenciydi. Kopya çekmesine bile gerek yoktu. Ama müdürü ona inanmadı. Hiçbir şekilde bir savunması yoktu. Kopya çekmemişti. Öğleden sonra saat üçte dersler ertelendi ve işe koyuldu. Kanalizasyonları temizlemekle görevlendirildi. Bu işi yaz boyunca yapacaktı ve bu iş gerçekten çok pis ve iğrençti. Bütün pislikler temizlendikten sonra bir çöp torbasına atıldı. Şahibo ve sınıf arkadaşları bu zahmetli görevin üstesinden gerçekten geldiler. Ellerinden her iş geliyordu ve bir saat öfke içinde alevlenmeye başlamıştı.